neyse ki rahat bir şekilde tamamladım. Şimdi gelelim koçlara, bu burçların etkisine. Bu hafta burçları neler bekliyor? Evet. Şimdi sevgili koçlar, pazartesi yeni bir niyetle başla. Çünkü bu sene senin değer, senin kendini bulman, kendini yeniden inşa etme zamanı. Para ve özdeğer üzerinde sağlamlaşacaksın. Salı maddi sürpriz harcama, ani satın alma dürtüsüne dikkat. Hemen paranı çarçur etme. Çarşamba güçlü ama sert bir gün. Benim dediğim savaşına girmeden karşı tarafla biraz empati yap. Perşembe mesajlaşma, flört, barışma, konuşursan kazanacağın bir süreç var. Cuma ben kimim diyerek niyet tut ve seni öfkelendiren, seni kızan her şeyi serbest bırak. Ve cumartesi hafta sonu sosyal çevreden çok güzel bir fırsat olacak. İlişkilerde gerilim olabilir ama bunu gururlanmadan, sıkılmadan tolere etmeye çalış. Ve geldik boğa burçlarına. Pazartesi günü ay seninle başlıyor. Tabii ki güven teması ön planda, ilişkiler ön planda. Parasal anlamda niyetlerini somut hedeflere çevirmen lazım. Yazın kardeşim, yazın hedeflerinizi artık yazmanız gerekiyor. Yazın, çünkü gökyüzünde öyle bir enerji geliyor ki hayaller maddeleşiyor. Aklından hani diyor bazen oluyor ya, bir arkadaşını geçiriyorsun. Alo, hemen telefon açıyor sana. Ay şimdi seni geçiriyordum diyorsun. Bunların çok daha sıklaşacağı bir sürecin içerisine giriyoruz. Salı Uranüs etkisiyle ani karar, imaj değişikliği, bir takım kariyerle ilgili hamleler de gelebilir. Çarşamba gerilim söz konusu ve burada sakin ve stratejik olmanız gerekiyor. Perşembe aile ev içinde tatlı konuşma ve anlaşmalar var. <coughs> Cuma günü kalp ve huzur için dua zamanı. Ve hafta sonu işler daha kolaylaşacak. Ev içinde tartışmalar, riskler olsa bile olayı büyütmeyiniz diyorum ve ikizler pazartesi iç sesin yükselecek. Perde arkasında plan program yapıyorsun. Salı yakın çevreden destekler var. Çarşamba arkadaş çevresi güç savaşları <coughs> söz konusu. Biraz sınırlarını belirle. <coughs> Yok. Bu 12 burç biraz zor biter.
Netice itibariyle Perşembe, Cuma aşk için, iletişim için güzel. Hafta sonu kısa yol, plan program değişikliği, seyahatler söz konusu. Yengeçlere geldiğimizde pazartesi, salı günü dostlarla bir arada olma, ekip çalışmaları ve parayla ilgili bir takım ani masraflar çıkabilir. Hafta ortası kariyerle ilgili <coughs> bir takım kararlar alacaksınız ve hafta sonu kendinizle ilgili, hedeflerinizle ilgili bir plan program zamanı. Aslanlara gelelim. Aslanlar kariyeriyle ilgili sağlam bir duruş yapacaklar ve sürprizleri yaşayacaklar. Hafta ortası ilişkilerle ilgili ani kopuş, farkındalık zamanı ve hafta sonuna doğru aşk için bazı şeyleri çözümleme, barışma ve yakınlaşma zamanı. Hafta sonu bir takım kararlar alınacak ama burada restleşmeler söz konusu, biraz sıkıntılı. Başak'a gelelim. Başak'ta eğitim, seyahat, vizyon, hayalleri gerçekleşmeye başlıyor ve Salı günü işte ani değişim, biraz ekip çalışmalarında teknolojiye ağırlık verme. Çarşamba günü <coughs> kredi ve ödemelerle ilgili bir takım sıkıntılar ve problemler var. Ve hafta sonuna doğru aşkta bir ayrışma yaşayacak. Yani akıl, mantık mı, duygusallık mı? Burada bir karar verme zamanı ve hafta sonu artık akışa bırakması gerektiğini algılayacak. Bastırılmış öfkeyi kontrol etmesi gerekiyor. Sağaltmak için kaleminize kuvvet. Ve teraziye geldiğimde pazartesi günü finansal konular, kendinizi güven altına almak ihtiyacı hissedeceksiniz. Salı, çarşamba günü ilişkiler, sürpriz, aşkla ilgili güzel konular enerjinizi yükseltecek. Perşembe günü çok hoş olaylarla karşılaşacaksınız. Emeklerinizin karşılığını alacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz ve Neptün'ün seyri de ilişkilerle ilgili ve iş hayatınızla ilgili de size hayallerinizi gerçekleştirebilecek bir kuvvet de vermeye başlayacak. Hafta sonu ilişkilerde bir takım gerilimler, haklıyım yani ben haklıyım sen haklıyım yerine yukarıdan bakıp herkesin haklı olduğuna kanaat getirip huzuru tercih etmenizde fayda var efendim. Akreplere geldiğimizde pazartesi ve salı günü iş, sağlık, düzen, bedenle ilgili bir takım problemler, bunlar error verebilir. Evin akışıyla ilgili bir takım düzenlerin yeniden koordine edilmesi gerekiyor. Mars-Plüton kavuşumu biraz sıkıntılı. Çarşamba gününe Özellikle ani kazalar, tartışmalar, problemler yaşanabilir. Bunlara dikkat edelim. Hafta sonuna doğru aşk ve aile içerisinde ciddi konuşmalar, bu konuşmalarda duyguyu sağaltarak iyileştirmeler söz konusu ve hafta sonu daha kendinizi iyi hissedeceğiniz, enerjinizin yükseleceği bir şey var. Fakat pazar günü özellikle dikkat, otorite figürleri, eş, anne, baba ile alakalı bir takım öfke problemleri yaşanabilir. Otorite ile ilgili sıkıntılar olabilir. Yaylara gelelim. Yaylar pazartesi ve salı günü aşk ve yaratıcılık konularında günlük rutinlerinde güzel bir tempoya girecekler. Teklifler alabilirler ve hafta ortası iş anlaşmaları ve ikili ilişkileri, kalpleri boşsa eğer bir flört durumları, tatlı mesajlar yaşanabilir. Ve hafta sonuna doğru Cuma günü özellikle doğru fırsat, doğru zaman olduğu süreç ve pazar gününe özellikle dikkat, otorite figürleriyle ve yakın çevresi, arkadaşları olabilir, akrabaları olabilir, aile büyükleri olabilir, sevgilisi olabilir. Tartışmaları büyütmemekte fayda var. Ve Oğlak burçlarına geldik. Oğlaklar pazartesi ve salı günü güven teması daha fazla ön plana çıkacak. Ev teması, iş hayatı, bunları bir yoluna koyma. Aşkta birazcık hem gerilim var hem de sürprizler var. Hafta sonu parasal anlamda bir takım riskler var ve bunları netleştirme zamanı ve hafta sonuna doğru artık bir karar verip kendisine ait bir düzen kuracak. Özellikle iş hayatıyla ilgili bir seçimi olabilir. İlişkiler anlamında da gururu bir kenara bırakıp orta noktayı bulmasında fayda var oğlakların. Ve geldik sevgili kova burçlarına. Kovalarda bu Neptün'ün seyriyle birlikte zihinsel iletişim, planlar, bunlarla alakalı güzel bir sürecin içerisine giriyor ve bu projelerden çok güzel kazanç ve fırsat elde edecek. Sürprizler var. Özellikle ev ve aile sürprizi, taşınma, yeni bir düzen kurma. Fakat çarşamba gününe dikkat. Mars-Plüton çok etkili çünkü senin burcunda bu gerçekleşiyor. Dolayısıyla ani beklenmedik olaylar ve patlamalar, yani güç gösterisi burada ön plana çıkabilir. Burada lütfen kontrollü bir şekilde dönüşümü tercih edip doğru bir şekilde eyleme geçmenizi tavsiye ederim. Perşembe ve Cuma günü aşk günü, mutluluk günü. Yani kalbi boşsa bir insandan haber alabilir, mesajlaştığınız insanlarla görüşebilirsiniz. Dolayısıyla böyle geçecek ve hafta sonu iyi haberler alacaksınız. Ancak pazar gününe dikkat, ani, fevri konular, sabırsızlıklar yaşanabilir. Buna dikkat edelim ve balıklara geçiyoruz. Bu hafta balıklar para ve özdeğerle ilgili bir takım karar vermesi lazım. Yani bilinçaltını daha bir farkındalıkla düzeltip artık parada bir arzu ettiklerini gerçekleştirebileceği, maddeleştirebileceği bir sürecin içerisine giriyor. Sevgili balıklar, yani avucunuz kaşınıyorsa öpüp başınıza koyun. Çünkü balık burçları önümüzdeki 30 yılınız para, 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 para. Vallahi o paralar size geliyor yani. Dolayısıyla bunlara lütfen odaklanın, yaratım yapın, yazın, çizin diyorum. Çarşamba günü biraz daha böyle karamsar olursunuz, içinize kapanabilirsiniz. Burada akışa bırakmakta fayda var. Ve Perşembe günü biraz mesajlar, romantizm böyle peak yapacak. Ve hafta sonuna doğru iç huzurunu arttıran güzel haberler alabilirsin. Sadece pazar gününe dikkat. Burada sınırlarını korursan eğer her şeyin çok daha güzel olacağını söyleyebilirim. Efendim, hasta bir şekilde elimden geldiğince size önümüzdeki haftayı, Neptün'ün bu geçişini anlatmaya çalıştım. İnşallah tekrar canlı yayınımızı herhalde çarşamba günü yaparız. Çünkü bugün pazar, çarşamba günü yaparız. Çarşamba günü görüşmek dileğiyle, en güzele emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. X.